Evet, Çavdar Bakkaliyesi'ne giriyoruz.
Hadi baylar. Ne istiyorlar?
Selamünaleyküm. Yaşar abi. Gördüm. Bu karşıda gördüğünüz insan Çavdar Bakkaliyesi'nin sahibi.
Onu merak etme. Yukarı gelip manzaraya gör.
Karatlı'nın en meşhur marketi.
Hadi. Hadi.
Şöyle etraf.
Hep Ülker'in, hep Alpella'nın.
Çok
Mallara bak, kaliteli.
Bu sana hiç oldu mu? Derin dışında görüyorsun.
Eti, Ülker, Alpella. Başka bir mal yok.
Bir köpek. Bira ister misin kocaman? Ha? Evet dedi.
Şu da karşıda gördüğünüz insan da şu insanın oğludur. <laughs> Şu gelen de Murat.
Evet şahıslar. Bu gelen bu koyun ağasıdır. Pardon, <laughs> çocuğudur.
Ne lan ne?
Ben çekiyorum.
Ha Ercan abi çekeyim mi? Az selam ver.
YouTube'a Google'a dağıtacak ama. Google'a dağıtacak, internetlere dağıtacak. Ya hadi de vallahi bir dağıtacak.
Dur lan.